Hepinize yepyeni bir videodan selamlar gençler. Bugün gençler başlıktan aldığınız bir efsane bir server tanıtımıyla karşınızdayım abi. Bu server arkadaşlar Skyblock ve Skywars server oluyor. Yanımda şu an gördüğünüz gibi bizim Discord'daki arkadaşlar var. Discord sunucum kapandı ama e, yedek olarak Kadir sunucusuna takılıyoruz. Ve şu an bu sunucuda Skywars atacağız. Gelmeyi unutmayın, YouTuber takım var arkadaşlar bu sunucuda. Taptan da gördüğünüz gibi e, çok güzel bir sunucu, umarım ilerleyen günlerde daha iyi olacaktır diye düşünüyorum bu sunucu. Çok çok uzatmak istemiyorum gençler. Çok uzatmadan gelin Skywars'ımıza geçelim gençler. Evet gençler, gördüğünüz gibi oyunuma geldim gençler. yedi kişi zaten sekiz kişilik e, harita, şu an yedi kişiyiz abi. Korsanlar haritasındayız. E, şu an Discord'daki ekip var, yani bizim takipçilerimiz şu an oyunda. E, benle birlikte yedi kişi var abi. Bir kişi eksik. Oyun ortalama böyle e, on saniye falan sonra başlar. Videoya elli beş like diyor abi. Belki gelir abi. Evet beş saniye bakalım ne olacak. Ee, güzel bir sunucu, gelip oynamayı unutmayın diyoruz. Ve şuradan sandıklarım, oha lan oha. on tane elmas set verdi lan, bu nasıl bir oyun? Helal olsun. Koruma iki falan diyor abi, çok iyi. Çok güzelmiş yalnız ya, baksana abi. Kılıcına kadar acayip güzel elmas setler var arkadaşlar. Değişik vallahi. Şu an oyun oynayasım geldi açıkçası durduğum yerden. O değil de abi, bu kadar elmas seti ne yapacağız yani gerçekten. İki tane de pearl daha aldım. Çok iyi. Nice. Abi ortaya gidiyorum. Tamam mı abi? En iyisi. Net en iyisi. Orta nerede orta? Lan oğlum orta nerede? Şuraya gidelim abi. Ortadan bura. Selam, ben geldim. Lan ne oluyor? Suya girdim. Selam Berkay, ne yapıyorsun abicim? Sal oyunu. Sal bana. Sal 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 sal. Sal sal. Lan sakin ol, sakin. Sakin lan. Gel lan bura. Sen kimsin lan bana yan bakıyorsun? Gel bura. Öl lan. Lan iskelet. Lan git lan buradan. Allah cezanı vermesin. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan. Oo, oo, lag var abi Berkay'da. Büyük bir lag var. Abi kimse ölmüyor ya. Bu ne ya? Abi bu ne ya? Kimse ölmüyor arkadaşlar ya. Hadi yemek yiyeyim, karnım acıkmış arkadaşlar. En son.
Kaçın. Abi altı elma falan da yok. Nasıl öldüreceğiz ben bunları ya? Vallahi Allah. Lavdan mavdan mı öldürürüz artık? Neyden öldürürüz arkadaşlar?
Beri bak.
Tavuk mavuk çıkıyor. Tavuklar saldırın. Saldırın. Oo, iki kişi kalmış. İki kişi kalmış arkadaşlar. Ortaya gideyim abi. Ortada verse canım az. Canım az. Canım az canım. Canım az abi. Gel. Go. Bu nasıl bir oynayış lan? G G. İşte budur arkadaşlar. Oyunu da nefis bir şekilde kazandık gençler. O zaman gençler ikinci partımızda ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Evet gençler, ikinci partımda karşınızdayım. iki üç part daha atarım. Toplam üç part sanırsam. Ben de bilmiyorum. Şu an gençler Olimpi adını değişik bir harita. Olimpo mu? Olimpo mu ne? Öyle bir değişik harita. Ha, adın haritanın adı bu gençler. Evet, Olimpo haritasındayız. Gelmeyenler, takipçilerimizden gelmeyenler gelsin. Oyun sekiz saniye yedi saniye sonra başlayacak. Videoya yirmi dört like, videoya yetmiş, yetmiş yedi like falan diyorlar ama bilmiyorum gelir mi? Şöyle bir bakalım. Oyun server daha yeni bir server bu arada. Onu bir söyleyeyim yani. Daha server e, yeni açıldığı için tabi çok kişi yok. Ama dediğim gibi bu, bu videodan sonra umarım ki e, kitlemiz buraya yayılacaktır diye düşünüyorum gençler. Buraya gelin. Burada e, birlikte oyun oynayalım. Benim burada hem Y T takım da olduğu için güzel videolar çıkartabiliriz diye düşünüyorum gençler. Umarım olur abi. Bakalım. Göreceğiz yani. Ee, bakacağız. Olta bu arada çıkması çok iyi. Yani oltanın çıkması çok iyi oldu. Çünkü geçen el çıkmadı diye düşünüyorum oltayı. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun abicim? İyi misin? iki ve bir atılmaz ama. Lan oğlum iki ve bir attınız lan. Allah cezanızı vermiyor. Gençler ben öldüm ama önemli değil. Bizimkilerden hangisini diyelim? Ha, Berkay'ı diyelim mesela. Berkay Armut'u. Evet Armut'cum bakıyoruz. Üf, Berkay bir şey yapmıyor. Biz başkasını mı izlesek? Kimi izleyelim abi?
Burada mesela Kurucu'yu izleyelim. Kurucu ne yapıyor mesela? Kurucu Bey ortada takılıyor, full time set. Kurucu Bey yok. Oo, Isildur. Kurucuyu öldürdü, helal. Berkay Isildur öldürecek, yani Cenk öldürecek bizim. Bakıyoruz abi, Berkay mı Cenk mi? Berkay mı Cenk mi? Berkay Allah de delikanlı çocuk. Ender Pearl attı ve öldü. Evet, Cenk kazandı gençler. O zaman çok çok uzatmayalım. Üçüncü partımızda da arkadaşlar Volkan haritasına girelim. Evet gençler, geldik oyunumuza da. Şu an üçüncü parttayım. Bu son part olsun. Kısa ve öz, güzel bir video olsun. Umarım bu partta da oyunumuzu çıkartabilirim. Diğer part çıkmadı ama dediğim gibi önemli olan yenilmek falan değil. Bu an şu an sunucu tanıtımındayız gördüğünüz gibi. üç tane harita gösterdim. Şimdilik üç harita var ama daha yakınlarda daha güzel şeyler de gelecektir. Abi ismimi söyle, adım Egemen demiş. Egemen e, hoş geldin kardeşim. <laughs> Biliyoruz zaten ismini. Legacy ailesi yazmış. E, evet aynen yazmış. Berkay var, Egemen var, Cenk var burada. Atakan yani var. Sonra Alperen var. Hepsini hepsi hepsi hoş gelmiş. Şimdi altı kişi olduk abi. En, en çok sevdiğim harita ne diye soracaksanız abi, bence aralarında en iyi harita şu an geçen el oynadığımız haritaydı. Bence o harita çok güzeldi. Adı Olimpo muydu neydi? E, Olimpo gerçekten güzel bir haritaydı. E, dediğim gibi sonucu yeni olduğu için daha aktiflik falan çok yok ama inşallah dedim bu videodan sonra ve e, tabi YouTuber'ların çektikleri videolardan sonra umarım çoğalacaktır. Ve sunucudaki kişi oranı çoğaldıkça eğlenme oranı da artar diye düşünüyorum. Burada iki sandık mı var? Bana mı öyle geliyor abi? Hepsi iki sandık var sanırsam.
Beri bak, beri.
Abi niye ölüyorum hep ya? Bak kim öldürdü beni? Ayıp ya. Cenk de öldü sanırsam. Bakayım bir. Cenk niye öldürüyorsun lan beni? Ayıp değil mi yaptın? Ben Egemen diyor. Isildur. Bakayım canın kaç. Bir de bu arada can barı niye gözük gözükmüyor? Onu da bir çözmez lazım. Ben de bir şurada bir haritayı göstereyim sizlere. Gelin abi. Bu volkan haritasıymış gençler, bakın. Gerçekten de volkan haritası, böyle acayip lavlar falan var gençler. Çok güzel duruyor harita ya, efsane ya. Obsidian falan çıkmış tabi otomatikman lav olduğu için. Ee, gerçekten lav haritası. Şurada sanırsam adalar var. Aynen on iki kişilik sanırsam bu map. Çift kişiliği de var bunun ama şu an bir tekli moddayız abi. Çift kişilik olmaz yani, saçma olur. Oo, Berkay'la e, Alperen kapışıyor abi. Bakalım Berkay'ı ham yaptı Alperen. Alperen bu arada gerçekten iyi oynuyorsun. Helal olsun sana ama ben beni orada beleş aldım. Setim yoktu benim hiç. <laughs> O yüzden yani. Şimdi yo demiş. Ya nasıl yo lan? Deli derim sen ha. Aha, Alperen'in gözüne girdim arkadaşlar, çıkamıyorum ha, çıktım. Tamam. Abi Bozaki ile Alperen kalmış abi. Bozaki nerede?
Alperen burada, Bozaki nerede? Bozaki de ortada, Alperen'e doğru gidiyor abi. Alperen mi? Cenk mi? Yani Bozaki de Cenk oluyor, bakalım göreceğiz abi. Cenk mi Alperen mi? Yo, Alperen iyi olta kullanıyor ama Cenk'in de güzel seti var arkadaşlar, bakalım. Oo, Cenk Alperen'e feci şekilde güzel yaptı. Ve Cenk kaçarak öldü abi. Alperen oyunu kazandı. Helal olsun Alperen'e, hadi bakalım. O zaman gençler lobide videomuzu sonlandıralım. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle birlikte e, çok güzel bir sunucuyu tanıttım. Sunucunun I P'si açıklama kısmında var, bulunmakta. Gelmeyi unutmayın. I P'sini de söyleyeyim: play nokta lastrolle nokta com. Discord sunucusu da var, ona da gelebilirsiniz. Aynı şekilde I P'si ile birlikte Discord sunucusuna koyarım zaten. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bu arada yanımda benimle birlikte videoya gelen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz gençler, bu arada başında söyleyemedik. Yo, hoş bulduk demeyin
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
dediniz. Helal. O zaman bye bye gençler.
Böyle ben de bu.
Görüşürüz.